15 yıl hapse mahkum edildi. Bu ceza Kuzey Kore'nin başka bir vatandaşa verdiği en yüksek yaptırımdı. Posteri aldı mı indirdi mi bilmiyoruz ama alıp almadığı ve suçu bu olmadığı kesin. 15 yılı çöp olacaktı. Tabi ölmezse. Bu dönemin başkanı Barack Obama da Kuzey Kore'den Otto'nun serbest bırakılması için çok çaba sarf etti. Tüm bu çabalara rağmen Otto asla serbest bırakılmıyordu. Tutukluydu ve ne halde olduğu bilinmiyordu. Ocak 2017'yi gösterdiğinde tarihler Trump başa geçmişti. Trump'ın yaptırımları da Obama'ya göre farklı oldu ama Haziran 2017 gösterdiğinde Otto iade edildi Amerika'ya. 17 ay gibi bir süre Kuzey Kore'de kalan Otto çok şükür ki sağ salim Amerika'ya gelmişti. Ama ne durumda geldi? Otto güya tutuklandıktan bir hafta sonra zehirlenip komaya giriyor ve hala komada olarak Amerika'ya geri gönderiliyor. Amerika'ya geri gönderildiğinde ciddi bir beyin hasarına maruz kaldığı belliydi ve Kuzey Kore'deki doktorların tespitleriyle Amerika'daki doktorların tespitleri de asla uyuşmadı. Amerika'daki doktorlar Otto'nun beyninin ciddi bir oksijen kaybına maruz kaldığını ve bundan ötürü de ciddi bir küçülme yaşadığını belirtmiş. Bu tespitleri yapsalar da bunun neden kaynaklı olduğunu asla doktorlar bilemedi. Otto'nun vücudunda herhangi bir fiziksel travma belirtisi de yoktu. Ne bir kesik ne bir kırık, hiçbir şey bulunamadı. 19 Haziran 2017'de dönüşümsüz olarak yaşam destek ünitesi ailesi tarafından kapatıldı. Otto'ya ne olduğunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Kim bilir neler yaşadı orada. Ayrıca Otto'nun ölümünden bir ay sonra da Amerikan vatandaşlarının Kuzey Kore'ye gitmeleri de yasaklandı. Çok doğru bir karar olmuş. Gerçekten herhalde gitmeyeceğim ülkeler listesinde Kuzey Kore ilk birde, sonra Hindistan, işte İran, Irak diye gider benim. Ama ben Almina, hiç kimsenin duymadığı farklı hikayeler anlatıyorum. Siz de yeni hikayeleri kaçırmamak için beni takip edin.